Four, three, two, one.
İsveç, Uddevalla'da yaşayan on yedi yaşındaki Wilmaandersson sadece on yedi yaşına kadar ömür sürebilmiştir. Çünkü geri kalan ömrü bir cani tarafından hunharca elinden alınmıştır. Ve bu olayda bir başka trajedi ise annenin suçlu hüküm giydikten sonra bile ormanda kızının parçalanmış bedeninden kalıntılar aramak zorunda kalmasıdır. Kendi on yedi yaşındaki biricik kızının ceset parçalarını. Ve böyle bir durum için bile şöyle söyler anne bir televizyon programında: ayaklarım beni taşıdığı sürece pes etmeyeceğim ve mutlaka kızımı bulacağım. on üç Kasım iki bin on dokuzda Wilma bir dargın bir barışık olduğu yirmi üç yaşındaki Iraklı sevgilisi Tishkoahmed'i ziyarete gider ve o ziyaretten sonra ortadan kaybolur. Ahmet Tişko'nun komşuları o gece onun dairesinden çığlıklar duyduklarını belirtirler ama buna rağmen hiç kimse polise haber vermemiştir. Bir gün sonra Wilma'nın annesi Ahmet'in kapısına giderek kızının nerede olduğunu sorar. O ise bunu bilmediğini söyler. İddiasına göre kavga etmişler ve Wilma evden gitmiştir. Ama anne dairenin girişinde kızının anahtarını ve çantasını görür ve kızı için polise kayıp başvurusunda bulunur. Yüzlerce polis ve polis köpekleri her yerde Wilma'yı arar ama maalesef ki onu bulamayacaklardır. Bu şekilde Wilma her yerde aranmaya devam edilir ve Ahmet'in evi bu kez polis köpekleriyle yeniden aranır ve köpek caninin yatak odasından ve yatağından ayrılmak istemez. Poli- ve polisler bu odada milyonda bir oranında seyretilmiş kırmızı sıvıyı bile tespit edebilen luminol maddesini kullanırlar ve sonuç korkunçtur. Her yer temizlenmiş olsa da luminol sayesinde gerçek ortaya çıkacaktır. Ve Ahmet Tişko'nun dolabının içine bakıldığında bir spor çantasının içinde on yedi yaşındaki Wilma'nın başı alüminyum folyoya sarılı halde bulunur. Bir de Wilma'nın başına çivi geçirip çantanın içine o şekilde sabitlemiştir. Vücudunun nerede olduğu bilinmez. O ise genç kızın bu korkunç şekilde onun evinde, dolabında bulunmasına rağmen cinayeti eve giren birinin işlediğini ve onun üzerine atmaya çalıştığını iddia eder. Hatta kendisinin diğer Iraklılar gibi olmadığını söyler. Kadına değer veren, ezmeyen ve eşit olduklarına inanan biridir. Benim ellerimde kan yok. Yaşamdan daha fazla seviyordum ben Wilma'yı der. Her şey planladığımız gibi gitseydi ben yetmiş sekiz, o yetmiş üç yaşında olacaktı ve el ele yaşlanacaktık. Ruh ikizimdi o benim. Yin Yang gibi, Bonnie ve Clyde gibiydik diyecektir. Laf cambazıdır aynı zamanda yani Ahmet Tişko. Serbest kalmak istediğini söyler bu cani. Şayet bu duruşmadan ceza alarak çıkacak olursam der, Bir adli skandala imza atmış olacaksınız. Çünkü masum birini cezalandırmış olacaksınız. Oysa ki bu ilişkiyi yakından bilenler bu kişinin kıskanç, kontrolcü ve manipülatif olduğunu söylerler. Psikolojik şiddet de vardır ilişkide. Duruşmada caniyi izleyen anne nasıl bu kadar soğukkanlı olunabilir aklım almıyor diyecektir. Mahkeme bu caniye sadece on sekiz yıllık hapis cezası verir. Hem Wilma'nın ailesi hem de cani temyiz başvurusunda bulunamayacaktır. Yani yine olan gencecik Wilma'ya ve bu acıyla başa çıkmak zorunda kalan ailesine olmuştur.
Şans, tesadüf, kader, feleğin çemberi bu. Bir ders, ona giden yol bana ters.